Ve veda zamanı. Herkes diğerini eleştirmekte hiçbir sakınca görmüyor. Her konuda eleştiriyoruz. Her konuda, bildiğimiz ve bilmediğimiz konularda da. Ekonomiyle ilgili fikrimiz yoksa da eleştiriyoruz. Efendime söyleyeyim, öğretmenlikle ilgili fikrimiz yoksa eleştiriyoruz. E, futbolla ilgili hiçbir bilgimiz yokken eleştiriyoruz. Hatta nasıl yapacağımızı, nasıl yapılması gerektiğini söylüyoruz. Hatta başkalarını eleştirmeye de bayılıyoruz. Çok sevdiğim bir söz vardır. Hepimiz seçici günahkarlarız diye. Seçici günahkarlar. Bizim nefsimize uygun gördüğümüz günahları işlemekte bir sıkıntı görmüyoruz. Ancak rahatsız olduğumuz günahları işleyenleri hiç durmadan yargılıyoruz. E benzerini biz de yapıyoruz. Ama o bizim için günah değil. Ya da işte şey değil. Çok dert değil. Ne yaparsak yapalım bir türlü dürüst olamıyoruz kendimize. Ne yaparsak yapalım. E kendine dürüst olamayan başkasına nasıl dürüst olacak? Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hmm. Hoşça kalın.